Hanımlar beyler Tam Gaz başladı. Ben Kadir Çöpdemir. Çok istemiş ama e, halkın bağrından bir türlü kopamamış olan kardeşiniz, yani ben,
Aa, o ne demek cahil?
yani şey olarak başlayayım dedim hocam, yani yani ben de sınıf atlamak istedim ama hani kopamadım.
Aa, atlayamadın mı Kadir?
Ya işe gelmek için saat altıda ayağa kalkıyorum. Sence atlamış mıyım hocam?
E atlayamadın haliyle, evet. <laughs>
Neyse, zaman köründe sizler ve ben, yani sınıf atlayıp da bir türlü, yani isteyip de atlayamayanlar, istedikleri bir şekilde olan ama hep geç olanlar, hep bir şeylere geç kalmış hayatta başka bir yerde daha güzel yaşanıyormuş ve onu kaçırıyormuş gibi hissedenler ve de topluca beton ormana ekmek parası kazanmak için yola düşenler. Efendim hep bir aradayız, problem yok, herkese günaydın.
Nasıl diyor ecnebiler? Always loser. <laughs>
Ama şimdi hocam yani yaralama bizi sabahın köründe. Zalım Dilber hocam benim ya.
Ayol vazgeçin şu loser edebiyatından. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda ayol.
Aa, o ne onlar ya? Ha yediğimiz ne yemediğimiz ne bir bilelim yani, mesele ne?
Hani bir şarkı vardı eskiden Kadir. Felsefe yapma, felsefe yapma.
Ya Dilber hocam, siz hayatınızda hiç kendinizi ne olursa olsun mutsuz hissetmediniz mi ya? Yani en çok istediğiniz şey gerçekleşse bile bir eksiklik hissi gelmedi mi hiç?
Ay yok ayol, niye gelsin?
Vallahi sizin gibi olmak için neler vermezdim söyleyeyim ha.
Aa nasıl diyor siz cahiller? Impır ımpır konuşma Kadir. Hiçbir şey kötüye gitmez. Bak insanlara neşe ver lütfen, rica ediyorum.
Hayır tamam, doğru diyorsunuz Dilber hocam. İnsanların kafasını biraz dağıtmamız lazım.
Ayol tam tersi, toplamak lazım. Bizim sorunumuz dağınık kafa zaten.
Ya niye fokuslanamıyoruz biz Dilber hocam?
E fokuslanmak için I Q lazım Kadir. Şimdi bak sen de I Q kaç?
Ee, on ikiye sekiz.
Aa cahil, o tansiyon ayol. Ben I Q'yu sordum. Hiç ölçtürmedin mi?
Ha ya liseye giderken bir kere ölçmüşlerdi hocam.
Aa kendi kendine mi ölçtün?
Yani ölçmüştüm daha doğrusu yani.
Aa, sen ölçtün yani.
He he tabii. Ee, başkasına niye ölçtüreyim ki hocam?
Aa neyle ölçtün I Q'nu söyle bakayım evladım.
Ee, ne demek efendim? Cetvelle ölçtüm. Hatta gönyeli cetvelde hatırlıyorum. Geometri dersi için almıştık. Onunla ölçtüm hocam.
I Q'nu cetvelle mi ölçtün?
He, I Q'mu cetvelle.
Evet.
Evet.
Ama kimseye ölçtürmedim yani.
E buyur, yani I Q yoksa analitik mantıklı düşünme olmaz.
Ya hocam bir şey söyleyeceğim. Sen de milletten bizden çok şey bekliyorsun ya.
Nedenmiş efendim?
Ya öğlen ne yiyek diye iki saat yemek sipariş sitelerinde gezinip karar veremeyen insanlardan yok analitik düşün, yok öyle yap, yok böyle yap. Ya bak bu öğlen canı lahmacun çekip finalde hamburger sipariş veren milyonların ortasındayız biz ya. Anladın?
Aa, o nasıl oluyor Kadir?
Şimdi onu ben de bilmiyorum. Canın lahmacun çekiyor. A- aplikasyonu açıyorsun. Lahmacunla giriş yapıyorsun. Lahmacun sipariş edeceksin. O ara ötekilere bir gözün takılıyor. Ulan birden orada tavuk dürüm görüyorsun. İlginç diyorsun. O mu bu mu? Aa bir bakıyorsun hamburgerle çıkmışsın şeyden, aplikasyondan.
Ne istediğinizi bilmiyorsunuz daha. Allah Allah vallahi.
Ya bak şimdi bir şey söyleyeyim. Bakın. Hanımlar beyler bu arada tam gaz başladı. Emin olun e, bu program en azından ne istediğini bilen bir program. Ve e, aslında genel olarak hiçbir zaman ne istediğimizi bilmesek bile bu programda şunu biliyoruz. iki saat boyunca vatandaşı rahatlatalım, ferahlatalım. Herkes işine gücüne yumuşacık gitsin. Yani efendim işiniz gücünüz rast gelsin, tabancanızdan da ses gelsin. Bunu biliyoruz, eminiz, buna uygun çalışacağız. Ama bir başlamamız lazım. Aa ona da başlıyoruz işte.